Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konuları içerisinde yer alan kesirler konusunda kesirlerin sayı doğrusunda gösterilmesi konusunu anlatacağız. Hadi başlayalım. Kesirlerin sayı doğrusunda gösterilmesi. Kesirleri sayı doğrusunda gösterirken iki doğal sayı arasını payda kadar eş parçaya ayırır, pay kadar ilerleriz diyor. Şimdi arkadaşlar kesirin çeşidine göre de bulunduğu yer değişebiliyor. Eğer kesirimiz basit kesir ise daima 0 ile 1 arasında bulunuyor. İşte bileşik ya da tam sayılı kesirse ona göre sayının yeri değişiyor. Ama şu bilgi hiçbir zaman değişmiyor. Basit kesirler sayı doğrusunda 0 ile 1 arasında bulunur diyor. Mutlaka payda kadar bölüyoruz, pay kadar ilerliyoruz. Ve her zaman arkadaşlar sıfırdan başlamamız gerekiyor. Sıfırın ismi başlangıç noktası. Sıfırdan başlayarak ilerliyoruz. Şimdi burada bir tane örnek vermiş. 2 bölü 5 için 0 ile 1 arasını 5 eş parçaya ayırır. 2 parça ilerleriz. Bakın 5'e bölmüş. 5 parçada 2 parça. 5'te ikisi. Mutlaka sayıların aralıkları beşerli olacak. Yani bu soru için beşerli olacak. Eğer burası 7 olsaydı 7'şerli olacaktı diyoruz. Bir de şu bilgiyi verebiliriz. 5 parça oluşması için 4 çizgi kullanırız. Bakın 1, 2, 3, 4. Yani bir eksiği kadar çizgi kullanırız. Bunu da ekstra bilgi olarak öğrenebilirsiniz. Şimdi tam sayılı kesirler sayı doğrusunda tam kısmındaki sayı ile bir sonraki doğal sayı arasındadır. Mesela bir tam diyorsa 1 ile 2 arasındadır. Mesela 3 tam diyorsa 3 ile 4 arasındadır. Yani tam kısım ile bir sonraki sayı arasında olması gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Önce sıfırdan başlıyorum. Bir tane tam gidiyorum. Bakın bir tane tam git. Sonra araları 4'e böl. 4 parçada 3 parça daha ilerle. Şurada bakın sayın. Burası bir tamdır. Burayı bir tam temsil eder. Bir tam. Burası da bakın 1, 2, 3, 4 parçaya bölmüş. Buraya kadar geldim. 1, 2, 3. 4'te 3 diyoruz. Bileşik kesirleri nasıl göstereceğiz peki? Bileşik kesirleri göstermenin iki tane yolu var arkadaşlar. Birincisinde aralıkları payda kadar böleriz. Mesela burada ne yapmış? Araları 3'e bölmüş. 3'e böldükten sonra da ne yapmış? 7, 3, 7 bölü 3 nasıl gösterilmiş? Tam sayılı kesire dönüştürülmüş. 7'nin içerisinde 3 2 defa 2 tam 1 bölü 3 demiş. Bu şekilde göstermiş. Aslında şöyle de yapabilirdi. Sıfırdan başlayıp araları 3'e bölüp her arayı 7 tane sayıp ilerleyebilirdi.
Evet. Bunlarla ilgili örnek çözümü yapalım. Aşağıdaki kesirleri sayı doğrusunda gösteriniz diyor. 4 bölü 7. Şimdi arkadaşlar 4 bölü 7 basit kesir. Basit kesir olduğu için nedir? 0 ile 1 arasında olacaktır. 0, 1. Şöyle gösterelim. Payda 7 olduğu için arayı 7 parçaya bölüyorum. Bakın 6 çizgi kullanıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 6 çizgi kullandım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parça oluştu. Sıfırdan başlıyorum arkadaşlar. Evet. Sıfırdan başlıyorum. 1, 2, 3, 4. Geldiğim nokta yani burası 4 bölü 7'dir diyorum. Basit kesir olduğu için 0 ile 1 arasını eş parçalara böldüm. Evet, 4 tam 2 bölü 3 diyor. Burada da bakın 4 tam dediğine göre 4 ile 5 arasında olacak. Şöyle yapabilirim. Burası 0 olsun. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi şunu diyebilirdiniz. Öğretmenim şu kısmı yazmasak olur mu? Olur. Direkt 4 ile 5 arasında yazabilirdiniz ama ben siz görün diye bu şekilde yazdım. Bakın sıfırdan başlıyorum. 1 tam, 2 tam, 3 tam, 4 tam. Burası nedir arkadaşlar? Burası 4 tamı temsil eder. 4 tam. Ne diyor? 3 parçaya böl, 2 parça daha ilerle. 1, 2, 3 parçaya bölmek için 2 çizgi kullanıyorum. 1, 2. Geldiğim nokta arkadaşlar 4 tane tam geldim. 3 parçada 2 parça ilerledim diyorum. Yani burada şöyle de yapabilirdiniz. Direkt 4 ile 5'i yazıp arayı 3 parçaya bölüp 2 parçada gösterebilirdiniz. Evet. Şimdi 15 bölü 7'yi ben size iki şekilde anlatacağım arkadaşlar. Bir tanesi aralıkları 7 parça olacak şekilde. Bakın 0, 1, 2, 3. Bir böyle anlatacağım. Bir de bunu bileşik kesire çevirerek anlatacağım. Araları 7 parça yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. Şunları birazcık belirginleştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bakın 6 çizgi kullanıyorum. Şimdi araları 7'şerli yaptım. 7'şerli yaptıktan sonra bakın sıfırdan başlayıp 15 parça sayacağım. Normalde konu anlatımında buradan bahsetmedik. Ama soru çözümü de bu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Evet 15. Fazla da gitmeyelim. Burası nedir? 15 bölü 7'dir. Bakın bu bir yöntemdir. Bir de bunu ne yapabilirim? Bileşik kesre çevirerek yapabilirim. Yani bileşik kesri tam sayılı kesre çevirerek yapabilirim. 15'in içerisinde 7 2 defa. 2 kere 7 14. Ne yapar? 1 bölü 7. Bu nedir arkadaşlar? 2 tane tam gideceğim. Sonra 7 parçaya bölüp bir tam daha gideceğim. Şöyle farklı bir renkte kalemle gösterelim. Şimdi bakın burası 1 tam, 1 tam, 2 tam. Sonra 7 parçaya bölmüş ve bir parça gelmiş. Yine 2 tam 1 bölü 7'yi göstermiş olduk. Bakın iki farklı yoldan anlattım. Artık hangi yolu denerseniz birinde hiç tam sayılı kesire dönüştürmeden araları 7'ye böldüm. Baştan başladım, 15 tane parça saydım. Diğerinde ise tam sayılı kesire dönüştürdüm. 2 tane tam gittim. Daha sonra kesir kadarını gittim. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konuları içerisinde yer alan konulardan kesirlerin sayı doğrusunda gösterilmesi konusunu anlattık. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.